Selam.
Merhaba, ben Brittany.
Jacob, tanıştığıma memnun oldum.
Sana katılabilir miyim?
Evet. Tabii, evet. Evet, lütfen otur.
Vay,
Bu gerçekten etkileyici.
Keşke bu kadar zeki olsaydım.
Hey millet, size önemli bir haberim var.
Benimki daha iyi.
Önce ben. Benim de haberim var. Hep benden önce davranıyorsunuz.
Eli, çünkü en küçüğümüz sensin. Üç dakikayla. Üç dakika benden.
Tamam, üçe kadar sayınca. Bir, iki, üç.
Bir kızla tanıştım.
Yok artık. Adı ne? Brittany. Bu çılgınca. Benim kızın adı da Brittany. Durun. Aynı Brittany olmadığından eminiz değil mi? Olamaz. Sen sporcu kız sevmezsin. Benim kız müziği seviyor. O mükemmel. Millet, bakın.
Brittany'nin fotoğrafını nereden buldun?
Kötü haber.
Şey ilk ben gördüm.
Onu bilemezsin.
Bağ oluştu. Sen şimdi bağı görürsün. Hey, siz.
Pekala çocuklar. Ne oluyor? Bu haliniz ne?
Hoşlandığım kızı çalmaya çalışıyorlar. Ama benimle flört etti.
İlk ben gördüm, benimdir ne demek?
Çocuklar, çocuklar. Siz kardeşsiniz, ayrı her şeydir. Bir kız yüzünden kardeşliğiniz bozulmasın. Asla.
Ama haksızlık.
En çok benden hoşlandı, eminim.
Hayat adil değildir. Unutmayın, çıkmak bir seçimdir. Siz onu seçtiniz ama onun da sizi seçmesi lazım.
Tamam, o zaman anlaştık. Kim en çok çabayı gösterirse ve o kimi seçerse onunla çıkar. Tamam.
Bana uyar. Ben kazanacağım.
Her neyse.
Haydi takım, haydi bakalım.
Yarın bizim eve geliyorsunuz. Harika olacak.
Tabii ki dostum.
Demek geri geldin.
Maçı kaçırsaydım nasıl bir taraftar olurdum?
Bir taraftar, öyle mi?
Beyzbol taraftarı.
Anladım.
Peki. Duyduğuma göre bir parti varmış.
Aa evet, harika olacak. Haftalardır bunun için plan yapıyoruz.
Yanında birini götürecek misin?
Aslında aklımda biri var ama. Bana aynı ilgiyi duyuyor mu bilmiyorum.
Hmm. Eminim ilgileniyordur. Mesajlaşırız değil mi?
Evet, atarım.
Maçın yok mu?
Aa evet, unutmuşum bile. Akşam görüşürüz.
Britney, sana nasıl yardımcı olabilirim?
Aslında buraya seni görmeye geldim.
Cidden mi?
Tabii ki. Ama gelmişken sanırım bir kahve ve aa üç tane skon alayım. Kardeşlerin senin skonlarına bayılıyor.
Evet, kardeşlerini düşünmen çok tatlı.
Evet, gerçekten çok tatlılar. Aile her şeydir. En önemlisi o.
Benden olsun. Belki de bu akşam seni güzel bir yemeğe çıkarabilirim.
Yapamam. Bu akşam bakıcılık yapıyorum. Ama belki haftaya.
Anlaştık.
Ne yapıyorsun? Çalışıyorum.
Britney'i tamamen unutsan iyi edersin. Beyzbol partisine benimle geliyor. Hani şu herkesin merakla beklediği, çok özel ve beklenen parti.
Hatırlıyorum, tabii ki. Unutulur mu hiç? Bayağı etkilenmiş olmalı. Evet, sanırım bu gece onu tavlayacağım. Beni daha denklemden silme. Tabii dostum, sen konuş.
Vay canına, araban harika.
Sağ ol. Üç ay alışveriş merkezinde çalıştım. Üstüne tüm doğum günü paralarıma mal oldu. Ama pişman değilim. Ve o benim bebeğim.
Evet, tahmin edebiliyorum. Peki, bu akşam kimler var?
Bakalım. Takım tabii ki. Ve kız arkadaşları. Fred, Will ve sanırım Sydney ile Sarah da uğrayacak.
Dur, Sydney ve Sarah derken üniversiteli mi?
Evet, parti için eve arabayla gelebilirler. Bu parti efsane.
Beni getirdiğin için teşekkürler.
Ne demek? Kahretsin. Sen iyi misin? Bu bir aile fotoğrafı mı?
Aa, evet, bir aile fotoğrafı.
Evet.
Yeşil yandı.
Aa, evet.
Sorun ne?
Jacob Britney ile çıktı.
Ne? Bilmiyorum.
Aramızda bir bağ var sanmıştım.
Hayır. Bebek bakması gerek olduğunu söyledi. Neyse, kafası karışıktır muhtemelen.
Benden hoşlanıyor. Kafeye sırf beni görmek için geldi.
O konuda bol şans. Bugün boş dersi benimle baş başa geçirdi.
Sana gününü göstereceğim.
Rüyanda görürsün.
Bu yine o kızla mı ilgili?
Hey, gel bakalım. Hadi gel. Şöyle güzel bir sandviç yapalım kendimize. Sen de bana her şeyi anlat bakalım.
Ondan gerçekten hoşlanıyorum. İkisi de çok havalı. İstedikleri kızı tavlarlar. Ben üçüzlerin sevimsiz ve inek olanıyım.
Hey, hayır, dinle. Sen kaçırılmayacak birisin ve doğru kız. Seni sen olduğun için takdir edecektir.
Bu arada bu kızın üçünüzün arasına girmesine izin verme.
Söz verdiniz.
Evet, tabii ki öyle. Hey Brittany. Takımla tanıştırayım.
Aa, aa evet, tabii. Bir saniye. Lavaboya gitmem gerek.
Evet, tamam. Hey.
Aman tanrım. Ben çok özür dilerim. Saatin çok havalı. Bakabilir miyim?
Nerelerdeydin? Her yerde seni arıyordum.
Yeni bir partiye davet ettiler. Bir centilmene hayır diyemem.
Brittany, sadece sorman yeterdi. Seni başka bir partiye götürürdüm.
Cidden mi?
Tabii ki.
Hey Matt, birkaç arkadaş getirdim. Onlar da yiyecek ve kahve alabilirler mi sence?
Aslında yapmamam gerekiyor.
Lütfen.
Evet, tabii, tamam. Ama aslında seni buraya açık mikrofon sırasında sana çalmak istediğim bir şey olduğu için davet ettim.
Cidden mi?
Aa, aslında Matt ikram olduğunu söyledi. O bir arkadaşım.
Bu orijinal bir beste, hani biriyle yeni tanışmışsınızdır ama aranızda özel bir şey olacağını bilirsiniz. Parçanın ismi Brittany'nin şarkısı.
Senin için her şeyi yaparlar.
Ödev yapacağız sanmıştım.
Ortamı romantik yapalım dedim sadece. Pekala, ver bakalım. Yani tam burası X.
Aa, pardon. Kardeşim arıyor. Bekle. Efendim. Ne? Aman tanrım. Orada kal. Geliyorum. Çok özür dilerim. Gitmeliyim. Kardeşimin ihtiyacı var.
Ödevimiz ne olacak?
Aman tanrım. Bu korkunç bir durum. Eğer bunu zamanında teslim edemezsem kesinlikle sınıfta kalırım. Sence lütfen bana yardım edip bitirmeme destek olup pazartesi günü bana ulaştırabilir misin?
Tabii, sorun değil.
Gerçekten hayat kurtarıcısın.
Hey çocuklar, sadece haberiniz olsun diye söylüyorum. Artık kazanan ben olduğuma göre sizi affediyorum.
Bizi mi affediyorsun?
Sizi rekabetimizi kardeşliğin önüne koyduğunuz için affediyorum.
Kazanan mı? Ne demek istiyorsun bununla? Göstereyim.
Buyurun, gözleriniz bayram etsin.
Dün gece kazandıysan?
Neden benim açık mikrofonuma geldi?
En son kiminle olduğuna bakarsak ben kazanırım. Onunla gün batımında piknikteydim.
Ne yaptın da bitti? Yolundaysa orada olmalıydın.
Kardeşlerine yardım etmesi gerekti. Onu anlıyorum. Erkek kardeşlerin ne kadar baş belası olduklarını gayet iyi biliyorum.
Ne diyorsun? Kardeşi yok.
Hayır var. Kafeden hamur işlerini onlar için aldı.
Aile fotoğrafı gördüm. O tek çocuk.
Belki kardeşleriyle sorunluydu, aptal.
Belki seni hayatını paylaşacak kadar sevmiyordur.
Dinle, sırf senin gibi kas yığını ve senin gibi inek değilim diye böyle konuşamazsın.
Tamam, hadi ona soralım.
Aa bekle. Sana hiç mesaj atmadı mı?
Bunu bir daha söyler misin?
Millet, tüm zekanın bende olmasına seviniyorum. Araştırabiliriz.
Sosyal medyası olmadığını söyledi.
Dostum, güven bana, Britney sosyal medyası olmayan birisi için inanılmaz fazla selfie çekiyor.
Belki de salakça yorumlar yapmanı istememiştir. Beyzbol grubuna bakacağım.
Özel hayatına karışmak bu.
İnternet zaten kamuya açık.
Bu da ne? Diğer beş oyuncu da onlara asıldığını söyledi.
Bu hiç hoş değil.
Instagram'ını biliyor muyuz?
Link attılar ama sanırım çalışmıyor. Bana tekrar göndermelerini isteyeceğim.
Engellemiş.
Kimi Instagram'ında istemiyormuş gördük.
Sus, duymak istemiyorum. Beni de engellemiş.
Hepimizi engellemiştir. Aa, bekle. Bir saniye.
Sahte hesabımı engellememiş ama.
İçerideyiz. Güzel. Bizi kullanıyormuş.
Hiçbir fikirleri yok. Biri beni partilere götürüyor, biri bana bedava kahve alıyor, diğeri de ödevimi yapıyor. Bu dahice.
Şey, kulağa biraz şeytani geliyor.
Lütfen, onlara iyilik yapıyorum.
Nasıl yani?
Ee, benimle çıkma şansı yakalıyorlar.
Ama ya sana aşık olurlarsa kalplerini kırabilirsin.
Tabii ki bana aşık oluyorlar. Yani ben benim. Onlara bir şey vaat etmedim ki. Yani kalpleri kırılırsa bu onların suçu mu oluyor?
Yine de o kadar kötü değil.
İyi bir başlangıç.
Sorun ne?
Bağırma sesleri duydum. Yine kavga mı ediyorsunuz?
Üzgünüz baba. Artık kavga etmemeyi planlıyoruz.
Bundan sonra birlikte çalışacağız.
Bunu duymak beni çok mutlu etti. O kızla ilgili ne yapacağınızı çözebildiniz mi?
Üzerinde çalışıyoruz.
Sanırım artık bu saatten sonra hiçbirimiz onunla bir daha dışarı çıkmayı düşünmeyecek.
Tamam, o zaman haddini bildirin.
Anlamıyorum. Ne oldu?
Kaldın. İnanamıyorum.
Hayır, bu olamaz.
Kahve al. Belki o biraz iyi gelebilir.
Tamam, evet. Bir tane küçük kahve alacağım.
Harika. elli dokuz dolar yirmi sent tuttu.
Hayır, sadece kahve.
elli dokuz dolar kahve için ve geçen haftaki kahve, skonlar ve kahvaltı için.
Aa, benim o kadar param yok. O zaman hemen çıksan iyi olur. Britney adına.
Britney. Britney burada yok.
Ü, hayır, listede olmam lazım Britney.
Britney diye biri yok.
Bakabilir miyim?
Bu sen misin?
Jacob, beni içeri al.
Beni kullandığını fark etmeyeceğimi mi sandın?
Saçmalıyorsun.
Bence saçmalamıyorum.
Dersini aldı mı sence?
Tamam, özür dilerim. İnsanları kullanmayacağım.
Güzel ama ders bu değil.
Ders şu ki asla kardeşlere bulaşmayacaksın.
Üzgünüm, gitmek zorundasın.